Evet arkadaşlar, Eslem ve Eymen elektrikli süpürgeyi aldı, çalıştıracaklar, temizlik yapacaklar. Bakalım, ikisi de temizlik yapmayı çok seviyor.
Dur, fişi takmayı unuttum.
Aa, Eslem makineyi çalıştırın, Eymen makineyi çalıştır. Makineyi çalıştır, bas bakalım. Bas bakalım.
Eslem, versen bana şimdi.
Bas bakalım. Pir-, prize takıyorlar. Aferin. Çocuklar bu işi biliyor. Arkadaşlar prize takmadan çalışmayacağını biliyorlar. Ondan dolayı prize taktılar. Bakalım. Oo.
Eslem ver ver.
Dur dur dur. Dur bakalım, önce Eymen abi yapsın.
Ver.
Evet arkadaşlar, çok iyi yapıyor. Aferin Eymen'e. Eymen. Eymen bütün pislikleri al, tamam mı? Topla. Sonra durdur makineyi. Eymen makineyi durdur. Öteki ucu takalım. Eslem de yardım etsin. Makineyi durdur. Evet durdurdu. Aferin. O zaman onun ucunu sök. Eslem sen de yardım etsene Eslem. Eymen abine yardım et.
Açması yok.
Hadi çıkartabilecek mi bakalım. Yavaş yavaş.
Bak.
Es, Eslem, Eslem diyor ben çıkartırım diyor. Hadi bakalım Eslem çıkartabilecek mi? Eslem çıkartabilecek mi ucunu? Bakayım, bana doğru bakın ama bana doğru bakın. E, E'ye kır diyor. <laughs> Eymen kırdı diyor. Aa, Eslem çıkarmaya çalışıyor. Gerçekten çok zorluk çekiyor arkadaşlar. Çok zorluk çekiyor. Aa, çıkmıyor. Nasıl çıkacak bu? Arkadaşlar bu nasıl çıkacak?
Ha, sen bir şey arıyorsun.
Çıkartamıyorlar. Bakalım ben, ben dokunayım. Tut ucunu, tut tut. Tut sapını. Tut, sıkıcana tut. Sıkı. O zaman diğerini takalım. Tak onu.
Elime kayıyordu.
Tak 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 tak. Takalım. Evet.
Bu normal bir bu bu normal bir şey.
Allah taktı. Taktı taktı. Evet arkadaşlar taktı. Dur bakalım Eymen. Tam oturdu yerine.
Bu normal bir süpürge değil, elektrikli süpürge.
Evet, normal bir süpürge değil arkadaşlar. Elektrikli süpürge. Eslem sen de yapabilecek misin?
Bu kaç para?
Bu sefer çalıştır bakalım. Eslem yapabilecek mi? Eslem taşıyabilecek mi? Eslem çalıştırıyor. Evet arkadaşlar. Oo, çalıştıramadı Eslem, çalıştıramadı. Eymen de çalıştıramadı arkadaşlar. Ne oldu?
Ver sen, sen bana ver.
Makinamız mı bozuldu? Aa, çalıştı. Tamam, şimdi oldu.
Bak, ah, bak ya.
Hadi sen yap bakalım Eslem.
Sen takmışsın.
Ters takmadık oğlum. Onu makineyi çevirsene. Çevir onu, çevir çevir çevir. Ha? <laughs> O hortum Eymen'i takip ediyor.
Baba.
Makinenin hortumu, elektrikli süpürgenin hortumu Eymen'i takip ediyor. Sırtına dayandı arkadaşlar. Gördünüz mü siz de?
Ters taktı.
Allah! Yok yok, ters takmadık. Ver bakalım Eslem'e.
Eslem'e ver. Eslem sen yap bakalım, süpürebilecek mi?
Baba bu bunun yönü ters.
Eslem. Ters değil oğlum, ters değil, o dönüyor. Ver bak Eslem nasıl yapacak. Ver bakalım Eslem'e. Eslem yap bakalım. Ah.
K K.
Çalıştır, ötekine bas, ötekine. Eslem, Eslem kabloyu çekti Eslem. Eslem o değil, o değil, diğeri. Eslem diğerine bas. Eslem diğerine bas. Heh, tamam şimdi çek. Bakalım Eslem yapabilecek mi arkadaşlar?
Ne var?
Evet evet evet. Oo, Eymen dans yapmaya başladı. Dans ediyor. Evet. Bakalım. Hadi bakalım yapabilecek mi? Allah, Eslem çok zor. Yere yapışınca Eslem çekemiyor arkadaşlar. Eslem baksana Eslem'e.
Eşeğime şaka yapsam.
Eslem'in gücü yetmiyor. Eymen ne şakası yapacaksın sen Eslem'e?
Ya Yeşil niye çalışıyor?
<laughs> Tamam bakalım, dur bakalım. Kurtulamıyor da. Aa, Eslem bozuldu mu?
Ne?
Es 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 <laughs> İyi kapattı, gördü diyor.
Baba! Anne!
Eymen kapattı diyor.
Şaka yaptığımı nereden anladın?
Şaka yaptığını hemen anladı. Eslem çok uyanık arkadaşlar. Eslem'e bakın arkadaşlar, çok iyi çalışıyor şu an. Evet, zorluk çekiyordu başta. Şimdi biraz güçlendi herhalde. Gücünü yerine topladı. Eslem çok iyi güçlendi arkadaşlar. Bakın şu an bayağı bir iyi. Aferin. Bence iyisin Eslem. Çok iyisin. Tamam. Çok güzel. Harika. Eymen top sektirmeye devam ediyor. Eslem de temizlik yapıyor. Çok güzel. O zaman bay bay yapalım. Bay bay.
Baba!
Bay bay. Benim.